Ee, babam geldi. Hatta mutarla bile aldı değil mi? Birazcık ışıkladım. Tabletin yanında. Ve de beni ta yüklemez yüklemez babam geldi. İnanamıyorum.
Ne yüklemişler?
Evet. Baba ödümü bakıma getirdi. Kolun, <laughs> kolunun üstüyle.
Evet kurumamış ya.
Niye?
Baba bak seni göstermiyorum. Niye? Çünkü neyse attı.
Oğlum yemekte zaman yok.
Hadi gidelim.
Sokağa çıkma yasağı var değil mi?
Aa, onu unuttuk.
Yemekleri yiye yiye gidersin.
Şunu şunu kaldıralım tabletimi.
Hadi İpek.
Ee, anne montumu versene.
Kızım ayıyı mayıyı götürme kızım. Gideceğiz yemeği yiyip geri geleceğiz İpek. Bir de çanta götürüyor.
Çantayı mantayı bırakın ya.
Tamam tamam. Annem biz niye oraya yemek yemeye gidiyoruz ki?
Ayakkabını giyin İpek.
Aa evet. Ben terliğimi mi giyeyim? Ben terliğimi giyeceğim.
E kızım üşür ayakların.
Terliğim bunlar. Çok güzel bence. Gidelim korona ve sadece diyorum.
Bu ne ya?
Ha?
Düzgün bir tişörtün yok mu?
Kim var bir şey?
Hadi gidelim.
Olur kızım, terlik temizleyelim.
Nereye gideceğim?
Çorabına bir bak kurban olayım ya.
<laughs> Yok.
Düzgün bir çorabın yok mu ya?
Ben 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 o vampirler bir şey sanmazsanız hiçbir yere bununla git. Her yere bunda git.
Allah Allah.
Baba bana çorap al sen daha mantıklı.
Ne?
Bana çorap al. Ama vampirli çorap. Yakında anlaşılır. Anne ben hazırım. O ne?
Hı. Çekil yumurta var ya.
Ekmek var. Annem bu.
Ayakkabı giymiyor mu?
Aa, ekmek varmış ya kara ekmek. Bari büyük ayı bulayım. Yo yo. Biz binadan çıktık.
Yemek yiye yiye gidiyorum. Ya İpek niye? Salak gerizekalı.
Aslında aslında ya. Arkadaşlar telefon da bende kaldı. Aa tabletimi alayım mı baba?
Yok kızım, ne yapacaksın tableti ya?
Ters gitmişim.
Eşek lan, ne yapıyorsun?
Aa oşurdum, oşurdum, oşurdum.
Ay
Ben kim olacak baba yani?
Nasıl ya?
Hadi gidelim.
Yok beni incele.
Araba nerede? Şurada mı? Yok araba aşağıda. Yok araba oradaymış. Renginden gördüm. Aa maske.
Yanlış yanlış.
No. Arabada takarım.
Dokunmasaydım ama.
Beni göstersene, ben ağzıma bakıyorum.
Gördüler.
Kapı açık mı?
Evet. Geçtim. Kararttım arkadaşlar, daha iyi görün. Ama zaten böyle havayı göstermek istiyorum. Yani şöyle. Ortasından set böyle. Babam işte altından tam görüyor. Evet arkadaşlar, ben ama topukluyum diyorum. Evet arkadaşlar, ben niye köye gidiyorum diye topukluyum anlamıyorum. Babam da geldi. Arabaya biniyoruz. Ay, yapma, ay, yapma. Ezan okuyor. Ay geçemiyorum ben. Ay.
Ayağımın dibine alayım.
Evet. Geçemedim. Galiba karanlık olduğu için daha iyi görünüyor.
Yemek kucağında olsun günah.
Yumurtasını kırmadım ki. Orada kırayım diye.
Ne?
Anne yemek kucağında olsun günah. Bak ben nasıl diyorum, midemde oluyor. Ne?
Ya iyi videomu bulandırdım.
Çok güzelmiş İpek.
Gidiyoruz. Ya iyi değil ya, videomu bulandırdım. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Ben videoyu durduruyorum. Yani pardon, kapatıyorum. Hmm.
Hayır ya.